İlk ve orta öğrenimimi Rize Kalkandere'de tamamladım. Lise tahsilim için o zaman babam rahmetli İstanbul'a göç ettik. 1985'li yıllar. Lise tahsilimi şimdi Barbaros Hayrettin Paşa Meslek Lisesi olan lisede elektronik bölümünde okudum ve tamamladım. İstanbul'a lise çağımda geldiğimde o zaman bu çevre yolları yoktu. Çok iyi hatırlıyorum. Sahilden geliyoruz. Harem Otogarı vardı meşhur. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yeni yapılıyordu. Bu tabyalarını vinçle yukarıya çekiyorlardı. İşte o çocukluk, gençlik yıllarımızda çok dikkatimi çekmişti. Ona böyle alttan bakarak işte Çubuklu'ya geldik. İlk Çubuklu'da ikamet ettik. Sonra Kavacık'ta kendimize yer yaptık. Kavacıklı olduk. Kavacık'ta lise çağımdayken aile bakkalımız vardı, marketimiz vardı. Bakkalda, markette boş zamanlarımda çalışırdım. Lise eğitimimi de o ara tamamladım. Sonra askerlik çağı geldiğinde askerlik eğitimim için 93'lü yıllarında askerlik eğitimim için askere gittim. Tekrar döndük 95'li yıllarda Beykoz'da. O zaman Beykoz'un nüfusu, yapısı, Kavacık'ta şu an Orhan Veli Kanık Caddesi benim zamanımda araç işlemiyordu. Toprak bir yoldu, çok iyi hatırlıyorum. Biz onun hemen karşısında Körfez konutlarının olduğu bölgede oturuyorduk zaten. Bakkalımız da orada meşhur bir teneke durağı vardı. Orada Allah rahmet eylesin bir Osman Bakkal vardı. Onu devralmıştık, onu işletiyorduk abilerimle birlikte. İşte tekrar ne yaptık? Marketçiliğimize devam ettik. Sonra biraz burada inşaat sektöründe yer aldık.
Beykoz'a ilk geldiğim zaman dediğim gibi işte bakın Kavacık'ta dahi bir tane yol vardı. O gidişli gelişliydi. Saatte bir bile otobüs yoktu. Rüzgarlı Bahçe'ye kadar giderdi. Beykoz çok gelişti, güzelleşti. Beykoz'umuzu da Rize'mizin merkezine benzetiyoruz zaten. Böyle hemen deniz kenarından böyle dik yamaçlar olan Rize'nin sırtlarına benziyor. Biz burayı sevdik, alıştık ve bir daha da başka yere taşınmayı da hiç düşünmedik. Burayı yurdumuz bildik, doğduğumuz gibi. Buraya çok alıştık. Herkes birbirini tanıyor. Beykoz çok güzel bir yapısı olan, sosyal dokusu olan, çok güzel komşuluk ilişkileri olan günlerimiz oldu. Tabii ki son yıllarda nüfus artışı, üniversitelerin buraya gelmesiyle tabii ki burada biraz coğrafi yapı şöyle değişiklik oluyor. İşte nüfus artışından buradan taşınanlar oluyor. Taşınanların yerine yeni kişiler geliyor tabii ki. Tabii ki onlarla eski bizim şeyimiz, komşuluğumuz mümkün değil, kıyaslanamaz. Beykoz hele son yıllarda çok gelişti. İşte bu çevre yolların yapılması, şu an Beykoz'umuzun sahil kesimleri olsun, sahilinden Karadeniz'e açılan rıva tarafları olsun, çok arzu ettiğimiz güzel yeşillikleri ve denizin etrafı olsun, ormanlarımız olsun, piknik alanı olsun vesaire. Biz önceden Beykoz'dan hep dışarıya giderdik gezmeye. Artık ihtiyaç duymuyoruz. Beykoz'umuzda her şey mevcut neredeyse. Çocuk dönemimiz çok iyi geçti. İşte Kavacık'ta burada. Çok böyle beraber tanıştığımız çocukluktan bu yana. Hele benim lisenin mezunları hemen hemen hepsi esnaf. Bugün şimdi bakıyoruz, biri bir dernekte, biri bir hastanede, toplantılarda karşılaşıyoruz. Herkes bir tarafta bir işini kurmuş. Bunlar da bizi memnun ediyor. İşte dediğim gibi Beykoz'un en çok sevilen yanı bu. Bugün hangi mahallesine gitsek bir tanıdığımız var. Çünkü yaptığım iş itibariyle de neredeyse her mahallede birkaç müşterimizin soğuk kaynakçı, demirci ustalar, işte onlara malzeme sattığımız için her mahallede bir komşumuz, dostumuz, arkadaşımız, esnafımız var. Burada yaşamayı böyle kendimize benimsedik. Çocuklarımızla da aynı şekilde Beykoz'dan hiçbir yere gitmeyi düşünmüyorlar. Şu an İstanbul'un en iyi ilçesinden en güzel yere versinler, yine gitmeyeceklerinden eminim.
Çocukluk dönemimizde komşuluklar tabii ki daha iyiydi, daha yardımseverdi. Yani köylerde olduğu gibi burada da yine aynı şekilde yardımlaşma, dayanışma içindeydi. Bir yemeğimizi birbirimize ikram ederdik. Bu şekildeydi. O günleri özlüyoruz. Şu an biz de nacizane Beykoz'da geçmiş dönemde siyasette bulunduk. Dernek başkanlığı yapıyorum. Şu anda zaten hep bu kültüre hizmet etmeye çalışıyoruz. Yardımlaşma, dayanışma, komşuluk ilişkilerine elimizden geldiğince katkı sunmaya çalışıyoruz. Evet, Beykoz Rizeli Dernek Başkanlığı'nı yapıyorum son bir yıldır. Daha önce yöneticisi olduğum derneğe bir yıldır dernek başkanlığını yapıyorum. Buradan da Rizeli hemşerilerime ve Beykoz hemşerilerime saygı ve sevgilerimi selamlıyorum. Derneğimize hepinizi çay içmeye bekliyorum. Tarihi olaylardan İstanbul'a geldiğim bir başta az bir şey anlatmıştım. Ondan yine anlatmak istiyorum. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün yeni yapıldığı dönemdi. O zaman Kavacık inşaat halindeydi. Ortasından bu TEM otobanı geçmişti. İşte FSM Köprüsü'nün büyük tabyaları bildiğimiz Küçüksu Çayırı'nda orada dizili olduklarını gider izlerdik. İşte onların vinçle denizden yukarıya çekilmesini, onlar çok ilgimizi çekmişti o zaman. Çok büyük bir projeydi. İşte Allah rahmet eylesin o zamanki Cumhurbaşkanı Turgut Özal. Hiç unutmam o zaman. Böyle kalemiyle böyle güzel güzel anlatırdı bize o projelerini. Bugün de o büyük mega projeleri her gün Türkiye'de görüyoruz, yaşıyoruz yine. Onu anlatabilirim geçmişte böyle çok dikkatimi çocukluğumda çeken bir an olarak. Geçmişten bugünü kıyaslarsak çok fark olan gözden görülür şeyler var. Çok değişmeyen yanları da var Beykoz'un. Mesela ben Çubuklu'ya 86 yıllarda geldiğimizde hala bugün Çubuklumuzun bazı yerlerinin hiç değişmediğini görebiliriz. Bu gidin Beykoz'un içinden merkezinde bu tarz vardır. Ama çok değişiklik ararsak işte bizim bu üst çevre yollarımızın, yukarıda yapılan modern konutlar, Beykoz'umuzun sahilindeki yeni güzel alanlarımız. Kavacık bir Levent oldu o zaman. Hep bahsedilirdi Levent'ten veya Kadıköy'den. Şu an geliyorsunuz Beykoz'da her şey bir arada. Bir tek AVM'miz yok. Onun haricinde Beykoz'da bugün denizine gir, bugün doğasına çık. Köy istersen git bir mahallesinde, bugün köyde yaşasın. Gelirsin Kavacık'ın merkezinde de en modern hayatı. Her şeyin bir arada olduğu, çok güzelliklerin içi yaşandığı, kasaba şehri gibi çok güzel bir yaşanacak yer Rabbim. Yani burada yaşayıp da başka yere gidebilecek bir Beykoz'u göremiyorum. Beykoz'umuzu çok seviyoruz. Gençlerimize tavsiyemiz var. Ben ilkokul çağımdan beri hep çalıştım, çalışıyorum. Şu an oğlum üniversite hayatını denedi. Başarılı olamadı. Şu an yanımda çalışıyor. Gençlerimize çalışmalarını tavsiye ediyoruz. Ve teknolojiyi telefona bakaraktan değil, bir meslek olarak, yani teknolojiyi ve gelişimi için kendilerini yetiştirmeyi bu millete yarın sizler varsınız. Bu yönde onun için çalışkan olmalıyız, çevik olmalıyız. Yani gençlerimize tavsiyemiz boş vakitinizi sağda solda geçirmeyiniz. Beykoz'dan yaşamaktan çok mutluyuz. İyi ki rahmetli babam Beykoz'a gelmiş, taşınmış. Biz de burada kalmışız. Mücadelemizi burada verdik. Biz de sizlere teşekkür ederiz. Bizi ziyaret ettiniz, iş yerimizi ziyaret ettiniz. Ben Beykoz'da gelmiş geçmiş bütün hizmet eden geçmişte bugüne belediye başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Son zamanlarda Beykoz'umuzda çok güzellikleri bize sunan çalışkan belediye başkanı Sayın Murat Aydın'a da buradan teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz.